Bir ara o kadar çok korktum ki. Of, aklım çıktı.
Niye? Oktay'a bir şey yaparım diye mi?
Hadi be, sen de. Hayret bir şey. Tamam, hem ondan hem de yani tamam adamın başına bir şey gelir, bir şey olur. Ondan sonra boşu boşuna dert başımıza iş açılır falan.
Nasıl boşu boşuna o güller falan neydi?
Onları Mehmetcan göndermiş.
Nasıl? Mehmetcan mı göndermiş?
Yani işte Mehmetcan göndermiş hepsini.
Nasıl? Ma- mailler...
Onu da işte Oktay Murat adına bir tane sahte mail açmış. Oradan göndermiş spa. Niye? E işte o da bizim içinmiş, kızamıyorum da. E, sen beni kıskanırsan eğer işte öyle olurmuş, böyle olurmuş falan filan. Ay.
Mehmetcan mı göndermiş gerçekten?
Ay Ali, ben ne anlatıyorum deminden beri?
Anladım. Hadi ya. Keşke daha önceden söyleseydin hayatım yani iş işten geçmeden söyleyivereydin.
Ne demek? İş işten geçmeden ne demek? Ne diyorsun ya?
Yani bir şey...
Doğru söyledin değil mi ki iş işten geçmeden?
Bir şey değil ya.
Baba! Baba!
Ne var ya?
Televizyonu aç çabuk, televizyonu!
Ne oluyor ya?
Dur açma televizyonu ya.
Ya bırak, bir çekil.
Ya bir şey diyeceğim. Sinem açma.
Olay, olay, olay.
Romantizmi bozmasan.
Ünlü oyuncu Oktay Murat dizi setinde fena dayak yedi.
Sana.
Acemi bir figüranın gazabına uğrayan yakışıklı oyuncumuz Oktay Murat aldığı darbelerden sonra hastaneye kaldırıldı. Hastanede yapılan kontrollerin ardından taburcu edilen oyuncunun biraz dinlenmesi gerektiği ve durumunun iyi olduğu belirtildi.
İyi durumdaymış.
Şu hale bak. Püh sana. Yazıklar olsun. Ben de salak gibi inanıyorum sana. Bildiğin bir süzme salak gibi inandım sana ya. Neymiş efendim? Gitmiş sahilde bizi düşünüyormuş. Bırak yalanını sevsinler kolpacı.
Vallahi düşündüm. Hep düşündüm. Düşünüp düşünüp durdum. Sahilde değil ama düşündüm Sinem. Gerçekten yemin ederim düşündüm.
Bırak ya, benim sinirimi bozma. Allah Allah, ne zaman ne, ne zaman düşündün ya? Adama hay şu hale bak. Kafasını gözünü kırarken mi düşündün?